Kapı açılışını yap bakayım Ali Asaf. Aç kapıyı. Aç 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 aç. <laughs> Açamıyor. Aha, aha. Çık oradan. Günaydın hanımlar, günaydın. Gelin bakalım. Oho, uçarak geliyor bak. Bu taraf susayan, bu taraf da acıkan. <laughs> Hadi gel Ali çifte gelsinler hadi. Susadınız mı? Yumurta var mı bakalım bakalım. Sabah sabah yumurta olur mu desene. Kızım senin neyin var öyle duruyorsun? Sen mi kaldın burada? Ha, sen yatıyor mu? Aa, yumurta. Anne yumurta varmış, alayım mı? Ha? Elif sepeti ver kızım. Birkaç tane varmış şurada da. Üç tane yatan var. Kız ne yapıyorsun? Ha? Yumurta mı vereceksin? Kuzum. Sen ne yapıyorsun? Yumurta verecek misin? Tamam. Sonra alırız. Sıkıntı yok. Yat yat. Yumurtaların hepsini buraya biriktirmişsin. Anne. Guk yatan var mı? O zaman şunlar yumurta verecekler. Diderse. Aa, şunun çok masum duruyor. Çok değişik duruyor. Hah. Kusura bakma kızım ya. Gelmişken alak yumurtaları. Oh sıcak sıcak bir de. <laughs> İyi sıcak hem de. Hah. Vallahi maşallah subhanallah sabah sabah yine iyi vermişler. Nereye gittin kız? Hah. <laughs> Burada yok, burada yok, burada yok. Burada yok. Vallahi seni kaldırmayacağım. Yazık. Öbürünü de aslında kaldırmayacaktım ama kendisi kalktı. Ha, şurada da varmış. Bak dayın ne yapmış bak. Hmm, maşallah subhanallah. Evet sabah sabah bu kadar yumurtamız çıktı. Çok şükür elhamdülillah. Ali gel şu yatacak gel. Yumurta verecekmiş, gel oğlum. Heh. Haydi bakalım, hoşça kalın. Hoşça kalın.